Merhaba arkadaşlar. Ülkemiz bir deprem kuşağında yer alıyor ve sık sık depremler yaşıyoruz. Deprem anında doğru hareketleri bilmek hayat kurtarır. İşte deprem anında yapmamamız gereken en önemli hatalar. 1. Panik yapmayın. Koşmaya ya da dışarı çıkmaya çalışmayın. Olduğunuz yerde kalın. 2. Asansör ve merdivenleri kullanmayın. Asansörler sıkışabilir, merdivenler çökmeye en yatkın yerlerdir. 3. Pencerelerden ve camlı eşyalardan uzak durun. Kırılan camlar ciddi yaralanmalara yol açar. 4. Balkona çıkmayın. Binayı terk etmeye çalışmayın. Sarsıntı bitmeden dışarı çıkmak çok tehlikelidir. 5. Elektrik, gaz ve su tesisatına dokunmayın. Yangın ve patlama riski oluşturabilirsiniz. Peki ne yapmalıyız? Çök, kapan, tutun. Dizlerinizin üzerine çökün. Başınızı ve boynunuzu koruyarak kapanın. Sağlam bir eşya ya da masaya sıkıca tutunun ve sarsıntı bitene kadar bekleyin. Bu bilgiler hayat kurtarır. Faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.